Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız egzersizde böyle uzun bir bant kullanacağız. Çok güzel egzersizler var programda. Hadi bakalım. Şimdi e, egzersizlerimizi genel olarak ayakta yapacağız. Öncelikle bir sırt serisiyle başlayalım. Lastiği böyle omuz genişliğinde açıyorum. Bu şekilde. Nefes verirken kollarını iki yana aç. Yukarıda nefes al. Nefes verirken kollarını iki yana aç. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Bugün kullanacağımız egzersizler için videonun başında söylemedim, unuttum ama orta sert bir pilates bandı kullanalım. Çok yumuşak olmasın. Çok serti de zaten açamazsınız. Çok sert daha çok bacak egzersizlerinde kullanıyorum. Kol egzersizlerinde, karın egzersizlerinde orta sert bir bant olabilir. Tabii ki yeni başlıyorsanız bunu yine daha yumuşak bir bantla da yapabilirsiniz. Şimdi kollarımı öne doğru uzatıyorum. Yine iki yana açacak şekilde nefes verirken hareketi gergin bacak yaptığında sadece kolunu çalıştırmış, kol kasını, sırt kasını, kürek kemiklerinin olduğu bölgeyi çalıştırmış olacaksın. Birazcık da böyle dizlerini büküp kalçayı geriye doğru ittiğinde hareket boyunca quadriceps bacak kasını da çalıştırmış olacaksın. Nefes vererek aç iki yana. Yine on tekrar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, son iki, son kez. Kalkıyorum. Şimdi bunu ikiye katladığımız zaman çok fazla sert oluyor. Onun yerine ben bu şekilde ellerimi dolayacağım ve arkamda tutuyorum. Altta olan kolum tam bel boşluğunda olsun. Yukarıda olan kolum da boy, boyun bölgesinde, bu bölgede kalabilir. Yine hafifçe dizlerini büküp kalçayı geriye doğru uzattığında bacakta çalışmış olacaksın. Nefesi verirken sadece üstteki kolum hareketli, alttakini buraya yapıştır, sabitle.
on tekrar yine. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Bitirdim. Hemen buradan kol değiştiriyorum. Dizleri büktüm, kalçayı hafifçe geriye itiyorum. Alttaki kolu yine sabitledim. Sadece üstteki kolumla yukarıya doğru uzat. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Yukarı her uzattığında kolun açılsın iyice. iki ve son. Güzel. Bu da kol arkası için. Triceps dediğimiz kas grubu için yaptığımız bir hareketti. Şimdi bu triceps kası için bir hareket daha yapalım. Bir bacağım önde olacak şekilde ayağımın altına aldım lastiği. Diğer bacağım da parmak ucunda. İki bacağım da birden hafifçe bükülü. Dirsekleri yukarıya doğru çekiyorum. Bunu on iki tekrar. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez. Güzel. Şimdi bu hareketi yaparken kol evet çalıştık, bacak da çalıştık ama iki bacağın çalışma şekli farklı oldu. Eşitlememiz için diğer bacakta da aynısını yapacağız. Yine gerideki bacağım parmak ucunda, kalçayı geriye doğru hafifçe ittim. Sırtı yuvarlamadan olabildiğince dik tutuyorsun. Çektim. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Evet.
Bu harekette de yine hem bacak çalıştırdık, hem kol arkası, hem de kürek kemiği bölgesindeki kas grubunu çalıştırmış olduk. Şimdi lastiği tekrar yukarıya doğru uzatacağım. Bu defa bir kolumu, sağ kolumla başlıyorum. Sağ kolumu sabit tutarak sadece solu aşağı doğru indiriyorum. Kolumu bükmeden ve yukarı geldiğimde e, lastiğim boşa düşmeyecek şekilde. on tekrar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, son iki, son kez. Aynısını diğer tarafa geçeceğim. Sol kolu sabitledim. Burada aslında sabit taraftaki e, kolun görevi biraz daha zor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Güzel. Birçok kol hareketi yaptık şu ana kadar. Bir tane de şöyle lastiği arkamdan alarak tam e, kürek kemiklerinin alt hizasında tutabilirsin. Avuç içlerim tavana doğru dönük. Dirsekleri kendime doğru iyice yapıştırdım. Nefesi verirken bol olmasın. Kollarımı yana doğru uzatıyorum. Yine dizleri büküp kalçayı hafifçe geriye doğru ittim. Dirseklerini kendine çek, nefes al ve verirken yana doğru uzat. Şimdi kollarını büküp kendine yapıştırdığında lastik şöyle boşa düşmesin. O zaman sertliği yeteri kadar olmuyor. Tam sertliğini alabilmemiz için, lastiğin kuvvetini alabilmemiz için böyle gergin tut. Ee, bir de uzatırken kolun öne doğru değil, direkt tam, tam böyle senin e, gövdenin yatay düzleminde olacak şekilde uzat. dokuz, sekiz, yedi, şöyle yandan göstereyim. beş, bak uzatırken öne gitmiyor, geriye gitmiyor, buraya değil, da geriye değil. Zaten lastiği kendinden ayırma. dört, üç, iki, son. Bir tane daha hemen burada bir şey ekleyelim. Kolum açıkken öne doğru getir, yana aç. Yine on tekrar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Süper. Çok güzel bir kol serisi tamamladık. Ee, daha önceki e, videolarımda da olduğu gibi yine bu hareketleri de günlük yaptığınız egzersizlerinize ekleyebilirsiniz. Çok faydasını göreceksiniz. Bunun yerine bu lastik evinizde yoksa e, bir çorap kullanabilirsiniz. Uzun bir çorap kullanabilirsiniz ya da e, bu taytlarınız yeterince yumuşaksa bunları da kullanabilirsiniz. Bence mutlaka deneyin. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.